on saniyelik görüntü için yaklaşık iki buçuk saat fotoğraf çekiyorlar. Kapadokya'da bir grup fotoğrafçı yıldız pozlama adını verdikleri yöntemle yıldızların hareketlerini önce fotoğraflayıp sonra da videoya dönüştürüyor.
Video kaydı gibi duran bu görüntüler aslında ard arda çekilmiş fotoğraflardan oluşuyor. Kapadokya'da çekilen bu kareler yıldız pozlama tekniğiyle elde edildi. Gece saatlerinde çalışan fotoğrafçılar açık bir havayı, ay ışığından uzak bir noktayı seçiyorlar. Bu yıldızların rahat görülebilmesi için önemli. Bu yüzden yıldızların hareketini yakalamak için Göreme mevkii tercih edildi.
Yıldız pozlamak için geldik. E, makinamızı önce yerleştirdik tripodla beraber, e, açımızı ayarladık. Ve şu an makina çekmeye başladı. Her otuz saniyede bir e, fotoğraf çekiyor.
Elde edilen fotoğraflar daha sonra bilgisayar programı sayesinde birleştiriliyor.
üç yüz fotoğraftan oluşan ve slider yardımıyla gerçekleştirilen bu çekimlerin birleşmesinden ortalama on saniyelik bir video görüntü ortaya çıkarıyoruz. Normal bir video kameranın marifetiyle görüntüleyemeyeceğimiz bir görüntüyü fotoğraf makinesi yardımıyla ve uzun pozlama tekniğiyle bunu başarabiliyoruz.